Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Hoya mum çiçeği çelikten, yani bir daldan nasıl çoğaltılır derseniz burada sizlere en pratik bir şekilde zahmetsizce çoğaltılacağını gösteriyorum. Elimde görmüş olduğunuz gibi iki yapraklı bir çeliğimiz var. Mart ayında çekiyorum. Mart iki bin yirmi beşte toprağa dikiyorum bu çeliğimizi. Şöyle direkt toprağa diktim. Biraz daha toprak koyup güzelce sıkıştıracağım. Hava almamasına dikkat edin. Sizler de güzelce sıkıştırın arkadaşlar. Eğer ki videomu izleyip faydalı bulursanız da lütfen videoma bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz ki orada kaktüslerimiz de var. Şöyle güzel bir Mart ayında tüm çiçeklere bakım yaparken sizlere de bu güzelliğin çoğaltımını gösteriyorum. Artık sulamasını yapıp bekleyeceğiz. Geldik yaz ayına. Kaktüslerimiz böyle tepelerden yavrular oluşturdu bu süreçte. Gayet güzeller. Yaz ayındayız. Üst kısmında yine güzel bir kaktüsümüz var. Hoya'ya doğru geçiş yaparken onun da kocaman bir yavrusu oluştu burada. Hoya dikmiştik. Ne durumda derseniz şöyle bakın. Toprak içerisinde minik minik böyle bir göz oluşmuş. Ve indireyim aşağıya. Bakın iki tane yaprağı vardı sadece toprağa dikerken bu dalın. En sağlıksız uzun saplı bir çelik olarak düşünebiliriz bunu. İki yapraktan şöyle güzel yapraklar çıktı. Ortadan yeni yavrular ve göz oluşumu başladı. Çok güzel. Köklerini merak edeniniz vardır bunun. Köklerini de şöyle toprağını döküp sizlere göstereceğim. Bu süreçte ne yaptım? Sadece toprak kurudukça suladım. Şöyle bir ilkbahara doğru geçiş yaparken Mart ayında diktim. Havalar halen soğuktu. Şöyle baharla birlikte toprağa tutunup bayağı bir güzelce yapraklar oluşturdu. Şimdi dökelim ve köklerini görelim ne durumda. Bakın çelikten köklenme de evet. Bakın orada bir göz oluşmuş. Gözün alt kısmında da yeni bir yaprak gelişimi var. Yani toprak içerisinden bir dal çıkacak. Sabırla daha devam edip bunu size dökmeden ben beklersem bunu dışarıdan gözlemleyecektim. O gözün ardından da yaprağı dışarıya çıkacak arkadaşlar. Harika, çok güzel köklenmiş. Toprağın önemi var bu köklenmede. Toprağımız torflu bir toprak. İçerisinde vermikülit var. Vermikülit köklenmeye yardımcı olur arkadaşlar. Bitkiyi besler. E, perlit var. Perlit de köklerin daha sağlıklı bir şekilde hava almasını, havadar bir toprak olur. Daha güzel, hızlı bir şekilde kök verir. Gayet güzel. Bakın çok hoş bir şekilde köklendi. Şimdi bu aşamadan sonra ne yapıyoruz dersiniz. Bunu tekrar saksısına dikeceğim. E, hoya mum çiçeğimiz büyük bir saksıda olursa yaprak gelişimi, kök gelişimi e, çok hızlı olmaz. Sadece o saksıyı kökle doldurmaya çabalar ve yukarıdan yaprak ve bir yavru, bir göz oluşumunu görmezsiniz. Küçük saksıda toprak içerisinde de yavru oluşturup dışarıya çıkartır. Yukarıdan da yine yaprak, yavru, dal verir. Büyük bir hale kısa sürede gelir. Buna dikkat edin. Saksısını büyük tercih etmeyin. Sonrasında büyütecekseniz dahi Bir yıl sonra bu saksıyı değiştirecekseniz bir tık büyük saksıya ve köklerini hırpalamadan geçiş yapmalısınız. Gayet güzel oldu. İlk suyunu veriyorum. Şöyle bolca sulayacağız. Yeni toprak ekledik. Kuru bir toprağımız vardı. Yeni eklediğimiz toprak. Altından çıkacak kadar sulayalım. Ve tabak altında kalan suyu dökmüyorum. Bu torflu bir toprak olduğu için bir süre sonra o toprak e, saksı altındaki tabaktaki su yok olacak. Onu çekecek. Hemen şöyle rafa doğru tekrar yerine kaldırıyorum. Burada büyümesini yine gözlemleyeceğim arkadaşlar. Yine sizlere videosunu paylaşırım bu güzelliğin ilerleyen zamanlardaki durumunu merak edenler için. Gayet güzel. Ben hoya çiçeğine yıllardır bakıyorum. Böyle küçük bir çelikten başlamıştım. Bu güzelliğin de ilk dikim videosunu dahi bulabilirsiniz. Buradaki anacın çok güzel oldu. İki yıldır çiçek açar. İlk yılında çiçek açmıyor hoyamız. İkinci yılında çiçeklenmeye doğru gidiyor. Eğer hoyanız çiçek açmıyorsa da bir bardak içerisine bir yemek kaşığı pekmez koyup karıştırın. Bu aydan sonra yani Eylül'ün on beşi gibi yapın bunu. Karıştırın ve suyu saksı dibine koyun. Çok güzel oluyor. Bu da yeni almış olduğum, edinmiş olduğum bir hoya. Bakalım bunun da gelişimini sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor yaprak olarak da. Evet, böyle hoyalarımız büyümekte. Yılda en az iki defa da çiçek açar. İlkbahar ve sonbaharda benim hoyam iki defa çiçek açıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bu görmüş olduklarınız da açemenes çiçeklerim. Bunlar da yaz sonu artık kuruyacaklar. Toprak içerisinde rizom oluşturacaklar. Bunların da gelişimi bu şekilde oluyor. Evet, umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.